Zaman yolcuları, hazır mısınız bakalım? Sizi öyle bir yere götüreceğim ki kimsenin bilmediği gizemli bir yolculuk olacak bu. Yapay zekanın ta en başına, doğduğu anlara gidiyoruz.
Vay be, inanılmaz heyecanlıyım. Kemerimi taktım bile. Hadi gidelim.
O zaman sıkı tutunun çünkü aklınızı karıştıracak bir soru geliyor. Düşünün bakalım, bugün kullandığımız o süper akıllı telefonların, hani o konuşan robotların falan bir dedesi olabilir mi? Ama durun, bu dede pille ya da elektrikle falan çalışmıyor. Bildiğimiz o renkli boncuklarla çalışıyordu. Ne dedin? Boncuklarla mı? Ama, ama bu imkansız. İmkansız diye bir şey yok genç kaşif. Zaman makinemiz motorları çalıştırıyor ve güm! Kendimizi binlerce yıl öncesinde bulduk. İşte ilk durağımız. Hoş geldiniz boncukların bilgeliğine. Ama etrafta sadece teller ve bir sürü boncuk var. Bunlar nasıl bilgisayar olabilir ki? Anlamadım.
İşte bu gördüğün şeyin adı abaküs. Hani insanlar daha parmaklarıyla bile zor hesap yaparken icat edilmiş. Baksana, tellerdeki boncukları şöyle sağa sola kaydırarak toplama, çıkarma, bir sürü işlem yapıyorlardı. Aslında o, tarihin ilk hesap makinesiydi diyebiliriz.
Ama şöyle bir şey var. Abaküs sadece hesap yapabilirdi. Yani sen ne dersen onu yapardı, o kadar. Kendi kendine yeni bir şey öğrenmesi imkansızdı. Ama yapay zeka o öğrenebiliyor. Hatta düşünebiliyor. İşte aradaki fark. Neye benziyor biliyor musun? Tıpkı bir tırtıl ile kelebek gibi. Biri yerde yavaş yavaş sürünüyor, diğeri ise kanatlanıp gökyüzünde süzülüyor. Hazır mısın? Şimdi zaman makinesinde ileri atlıyoruz. Vuş! Işınlandık ve geldik bin dokuz yüz ellilere. Bilgisayar tarihinde her şeyin ama her şeyin değişmek üzere olduğu o sihirli yıllara. Süper kahraman mı dedin? Gerçekten mi? Pelerini falan var mıydı? Uçabiliyor muydu mesela? Kim bu kahraman, kim? Pelerini yoktu, hayır. Ama pelerinden çok daha güçlü bir şey vardı. O da aklıydı. Karşınızda dahi matematikçi Alan Turing. Bilge rehber Alan Turing bir gün öyle bir soru sordu ki o zamana kadar kimsenin aklının ucundan bile geçmemişti. Hatta biraz çılgınca geliyordu. Duraksadı ve sordu. Makinalar düşünebilir mi? İşte bu basit soru her şeyi değiştirecek sihirli bir anahtar gibiydi. İyi ama neden ona süper kahraman diyoruz ki? Yani sadece bir soru sormuş sonuçta. Çünkü o soruyu sorduğunda herkes ona güldü. Saçmalama dediler. Makineler koskoca bir metal yığınından başka bir şey değil. Ama o ne yaptı biliyor musun? Asla pes etmedi. İşte gerçek bir süper kahraman gibi kimse ona inanmazken bile hayalinin peşinden gitti ve yapay zekanın ilk tohumlarını toprağa ekti. Bilge rehber Turing'in o büyük rüyası gerçek oldu olmasına ama ilk başta hiç de hayal ettiği gibi olmadı. Şimdi sizi o devasa başlangıca götürüyorum. Hazır olun.
Olamaz. Bu, bu da ne böyle? Bütün bu oda, yani bu gördüğümüz her şey tek bir bilgisayar mı? Şaka yapıyor olmalısın. İçinde gezebilir miyiz? Maalesef gezemeyiz. Çünkü tonlarca ağırlıktaydı ve o kadar çok ısınıyordu ki etrafında dev gibi pervanelerle soğutmak zorunda kalıyorlardı. Şimdi gel şu tabloya bir bakalım beraber. Bak, soldaki o dev bilgisayar adı ENIAC. Sağdaki de senin cebindeki küçücük telefon. Farkı görebiliyor musun? Bir dakika, inanamıyorum. Yani benim bu küçücük telefonum o kocaman oda büyüklüğündeki şeyden milyonlarca kat daha mı güçlüymüş? Aklım almıyor bunu. Bu nasıl olabilir? İşte bu. Teknolojinin mucizesi genç kaşif. Tam olarak bu. Yolculuğumuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Artık hani o en başta gördüğümüz boncuklu tırtıl vardı ya, onun nasıl kanatlanıp rengarenk bir kelebeğe dönüştüğünü görme zamanı.
En temel farkı sana şöyle anlatayım. Abaküs gibi bir hesap makinesine iki artı iki kaç eder diye sorarsın, o da sana dört diye cevap verir. Bitti. Ama yapay zekaya bir kedinin fotoğrafını gösterip bu ne diye sorduğunda sana bu bir kedi der. Neden? Çünkü o daha önce binlerce kedi fotoğrafı görmüş ve kedinin neye benzediğini öğrenmiştir. İşte o olay bu. Biri sadece komut bekler, diğeri ise öğrenir.
İşte o muhteşem dönüşümün özeti. Boncuklarla başlayan o basit yolculuk, sonra o dev metal dolaplara uğradı ve en sonunda avucumuzun içindeki bu akıllı cihazlara kadar geldi. Gerçekten de tırtıldan kelebeğe inanılmaz bir yolculuk bu. Ve güm! Zaman makinemiz bizi günümüze geri getirdi. Yolculuğumuzun sonuna geldik, evet, ama asıl macera inanın bana şimdi başlıyor. Çünkü en önemli kısımdayız.
Bilge Rehber, bunca zamandır gördüğün, öğrendiğin her şey aslında sadece bir başlangıçtı. Çünkü bu hikayenin bir sonraki bölümünü geleceğin Alan Turing'leri, yani sizler yazacaksınız. Geleceğin mucitleri tam olarak sizlersiniz.
Evet, doğru. Mesela benim hayalimdeki akıllı makine hayvanların ne söylediğini bize çevirebilirdi. Düşünsenize ne harika olurdu. Peki ya senin, senin hayalindeki akıllı makine ne yapardı? Hadi bir anlığına gözlerini kapat ve hayal et, çünkü kurduğun o hayal bir gün gerçek olabilir.